Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Kıpçaklar, Kumanlar başlığıyla devam ediyoruz. Türklerin en savaşçı ve en yakışıklı boyu olarak ne yapılmakta? Bilinmekte diyeceğiz. Bu arada boydur, devletleşememiştir. Onu da söylemiş olalım. Eyyubi ve Memlük ordularında görev yapmışlardır. Kıpçaklar Eyyubi ordusuna gidecekler. Zaman içinde Eyyubi ordusunda güçlenip Eyyubileri yıkıp Memlük devletinin kurucusu olacaklar. Zaten Memlük'ün diğer adı da Kölemenlerdir. Kıpçaklar da Eyyubi ordusuna köle olarak gelen savaşçı özelliğe sahip boydur. Bu sebepten ötürü Memlüklerin diğer adının ne olduğunu biliyoruz. Kölemenler, yani Kıpçaklar kurdukları için. Codex Cumanicus adında bir neye sahiplerdir? Sözlüğe sahiplerdir. Codex Cumanicus adında bir sözlükleri varmış. Şu an Venedik Kütüphanesi'nde, San Marco Kütüphanesi'nde ne yapmakta? Yer almakta Codex Cumanicus. Oğuzlar ile yaptıkları mücadeleler Dede Korkut hikayelerine yer almıştır. Ruslar ile yaptıkları mücadeleler ise Rusların önemli bir destanı olan Igor destanına ne olmuştur? Konu olmuştur. O zaman Oğuzlarla yaptıkları Dede Korkut diyeceğiz. Ruslarla yaptıkları ise Igor destanına konu olmuştur. Moğollarla Kalkan Muharebesi'nde mağlup olarak yıkılma sürecine girmiştir Karluklar diyeceğiz. O zaman tekrar edelim hızlıca. Türklerin en savaşçı boyu Eyyubi ve Memlük ordularında görev alacaklar. Codex Cumanicus adında bir neleri vardır? Sözlükleri vardır. San Marco Kütüphanesi'nde. Oğuzlarla yaptıkları mücadeleler Dede Korkut hikayelerine, Ruslar ile yaptıkları mücadeleler ise Igor Destanı'na konu olmuştur. Moğollarla Kalka Muharebesi'nde mağlup olarak yıkılma sürecine de girdiklerini biliyoruz. Evet. Bir diğer başlığımız Oğuzlar. Hristiyanların deyişiyle Uzlar dediğimiz yapı. Biraz da bundan bahsedelim. Oğuz kelimesi kelime anlamıyla boy, kabile anlamlarına gelmekte. Türklerin en kalabalık boyudur. Bizans ordusunda paralı asker olarak görev yapmışlardır. Zaten Bizanslılar Oğuzlara ne demişler? Bizanslılar kendi ordusunda ücretli askerlik yapan Oğuzlara Uz demişlerdir diyeceğiz. Oğuz adı ilk defa Göktürklerin bırakmış olduğu Orhun kitabelerinde yer almaktaydı. Hristiyan Oğuzlara Uz dendiğini söylemiştik. Romanya civarında yaşayan ve Ortodoks olan Gagavuzlar Oğuzların torunlarıdır diyeceğiz.
Malazgirt Savaşı'nda aynı Peçenekler gibi Bizans ordusunda ücretli askerlik yapar iken Büyük Selçuklu ordusuna ne yapmışlardır? Geçiş yapmışlardır ve bu yaptıkları geçiş işlemi Büyük Selçuklu Devleti'nin Malazgirt Savaşı'nı kazanmasında etkili olmuştur. Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu ve Osmanlı'nın kurulmasında Oğuzlar etkin bir role sahiplerdir diyeceğiz. Bir diğer devletimiz, bu videoda anlatacağımız son devlet de Sabirler ya da diğer adıyla Sibirlerdir. Bununla ilgili anlatılacak çok bilgimiz yok elimizde ama şöyle kısaca bahsetmiş olalım. Sabir'in ya da Sibir'in kelime anlamı yol değiştiren, sapan anlamındadır. Zaten genel manada Türkler işte batıya doğru ya da güneye doğru hareket halindeyken bunlar kuzeye, Sibirya'ya doğru hareket etmişlerdir. Bu sebepten ötürü bunlara Sabir, Sibir denmiştir. Yani yol değiştiren, sapan anlamına gelmiştir. Günümüzdeki Sibirya'ya da ismini bu devletten aldığını ne yapıyoruz? Biliyoruz. Buharık adlı kadın hükümdarlar da vardır. Hani bu bilgi de köşede dursun arkadaşlar. Biraz detaydır ama hani bunun bir kadın olması ve Sibirlere, Sabirlere hükümdarlık yapması, bu kadının da adının Buharık olması burada belki de hani işimize yarayabilir diye eklemiş oldum. Evet. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.